Sen her şey ya, sen, sen hile gibi bir şeysin ya.
Sen hakiki andasın.
Mumya yirmi bire mumya. Bu sefer harbi sinirlenmişler gençler.
Sen YouTuber'sın ya olsun, ben seni tanıdım ya.
Benim TikTok'um var ya, görmek istemezsin.
Yepyeni mükemmel bir video ile tekrardan karşınızdayım gençler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün arkadaşlar yine güzel bir video ile yanınızdayım. Biliyorsunuz gençler çok iyi bir ilerleme gösteriyoruz. Tabi burada sizlerin etkisi çok yüksek. Bu bağlamda yirmi bin aboneyi solladık. İleriki videolarda tabi belki facecam geçişi veya soru cevap tarzı şeyler yapılabilir. Daha fazla video istiyorsanız gençler yorumlarda belirtin. Videolar ciddi bir emek veriyoruz. Videolarımızı beğeniyorsanız bize destek amaçlı kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi dilerseniz zaman kaybetmeden videoya geçelim.
Ben mi?
Bu yumruğa kaç elmas bastı?
Ben mi?
Lan.
Large ha şey tekte çıkardım ya.
Ha.
dokuz elmasa çıkardım. Kötü bir durum bu gençler ya. Şanssızlık, yapacak bir şey yok, alacağız.
Kaç elmasın var? X X X'ler.
Ne yapacaksın reis, kaç elmasın var ya, bir yirmi üç bin var şu an.
Merak ettim.
E tamam. E, e, Havira alok atsana Havir.
yirmi üç bin.
Oğlum her girdiğim grupta birine alok atsam elmas biter, öyle olur mu? Olmaz.
Ya sen cimrisin cimri. <laughs>
Cimri değilim aslında, hak edene veririm.
Ben ben
Mesela üçünüz beraber oynayın, istediğiniz hediyeyi vereyim size. Üçünüz beraber oynayın, ben tek alırsanız istediğiniz hediye.
O da aç.
Siz üçünüz ben tek mi yapacağız ya?
Ee, sen de mi?
Tamam, kabul. Havari.
ben ben Havari.
Alo isteyen kim ya? Masa alokat diyen başkasıydı herhalde.
Yo yo. Havari at.
Yeter.
Tamam üçünüz ben tek, Alo ona verse tamam mı? Havariye.
Tamam.
Ee, bu- sana bir şey diyeceğim. Senin odan var mı?
O da var, üç yüz dört yüz tane kart var, sıkıntı değil.
Düz.
Tam bilmiyorum sayısını da var yani, ne yapacaksın?
Tamam isteği kabul et.
Ama şöyle yani Ro olması lazım. Ben Alo, Ronaldo kabul etmiyorum.
Zaten hiçbirimizde Ronaldo yok ki.
Tamam o zaman bende olsun, bir şey olmaz.
Yani bende yok açıkçası.
Tamam ben kendime kendime izin verdim Ronaldo.
Tamam. Kabul et.
Siz üç kişisiniz çünkü sonuçta. Tamam hadi kuruyorum odayı.
Hı, tamam. Ee, nerede sende kaç elmas var doğru söyle.
Tamam dur ben sana
yirmi üç bin sıfır seksen altı.
L- e, sen Lord'a atabilir misin alo?
Basit o ya, sen yen hallederiz.
İkisine daha hem de Vahire hem Lord'a.
İkisine derken Havari'yi atacağız işte, Havari'de yok. Alo.
E, bu Lord'da da yok.
O zaman iş değişir. İşin rengini değiştiriyoruz şimdi. İkinizden en fazla kill alana vereceğim.
En fazla kile.
He, en fazla kill. Bir de maçı kazanmanız gerekiyor.
Tamam.
Tamam.
Vahir, Vahir sen oynamaz biliyor musun? Sen kile şey yapabilir misin?
Hadi bakalım en fazla hanginiz kill alacak?
bakacağız.
Böyle.
Ben yeniyim.
Sen oyunda yeni misin? Reis tek kişiyim artık. Kapışacaksınız birbirinizle yani. Gelip beni vuracaksınız. Agresif oynayacaksınız. Basacaksınız direkt yani.
Tamamdır. Çok fena gaza geldim.
Abi sakin ol, gözünü seveyim. Bir şey yapma yani.
<laughs>
Cehenneme gönderme direkt. Ama bak çift vektör falan almak da yok ha. Böyle güzel oynayın yani.
Yok, bomba.
Buz bomba falan da yok ona göre. Yani
Neyle oynayacağız?
Çiğ vektör ve bomba.
ya vektör silahı yok, bomba yok yani, anladın mı? Tamam hadi kuruyorum o zaman ben.
Tekli var ama tamam.
Ya ama yenilmemem lazım gençler. Adamlara, adamlarla alona atıyoruz şu anda gençler. Yenilmemem gerekiyor benim. Mehmet, Havari, oğlum isimlere bak. <laughs> Bunlar beni var ya. Beni tanımadılar ya. Herhalde tanımadılar. Varan bir. Varan iki. Bunlar var ya, aşağı edeceğim ben, aşağı edeceğim. Sürekli düşüreceğim. <laughs> Havari gitti. <laughs> Diyor ki bana ben çok pis gaza geldim. Aa, vurdu beni. <laughs> Efsane vuruyorum adamlara ama. Oo, on numara beş yıldız vurdum he. Valla hayalleri vardı, Alok alacaktı da. Nasıl tarıyor ya? Uzumu kırar bu arada ama herhalde adamı kaldıracak. Helal adamı kaldırıyor. Adamlar e-sporcu arkadaşlar, takımlaşarak oynuyor. Baba bak şimdi bak hayallerini yıkacağım adam. Uhu, A V M attı bana. <laughs> O nasıl şimdi dürbün alıyor? yüz elli vurdu ya bak şimdi silah aldı. Oğlum var ya bunlar çok şey gibi havari. O saymadı lan, saysa var ya on numara olacak. Oo Loro Lord yirmi bir espor. Neredeler bunlar var ya şu an taktiksel oynamaya başladılar. Şey nerede Havari nerede la? Benim adamım nerede Havari? Görünmüyor ortalıklarda. Allah almak için farklı stratejiler mi yapıyor acaba? Aha geldi geldi. <laughs> En arkada saklanmış. Taktik yapıyor şimdi bak iyi bak bak. Havari ooo takım arkadaşlarının yanına atladı. <laughs> Havari. Havari'nin hayalleri vardı, evden falan sıkacaktı da olmadı. Havari ben seni az önce yatırmadım. Oo Havari geldi. Havari buzumu falan kırıyor Havari. Hayır hayır hayır. <laughs> Havari şaka anlam vuruldu. Ne yapsam diye düşünüyorum. <laughs> Yazık ya. Kaldır kaldır oğlum, kaldır adamı yazık lan. Dur. Oo Havari. Ninja. Sen nereden geldin lan? Aa, ama adamlarını kaldırıyor lan. Helal olsun Havari. Ayağından vuracağım. Havari Havari. Sıkıştı. <laughs> Alana sıkıştı alana. Kardeşim niye böyle geliyorsunuz? Biliyorsun Jokerlere karşı şeyim var. Elendi lan. Oy baba. Biri M G yedi almış, biri M P kırk almış. Nasıl tarıyorlar? Bu sefer harbi sinirlenmişler gençler. Taktiksel falan oynuyorlar. Oo. Oo Havari. Arkadaşlar vardı altı altı oldu. Allah'ım. altı altı oldu lan. Yenilirsem Havari'ye alıp vereceğim. Havari git alıyor lan, maçı alıyorlar adamlar. Taktik yerin gençler. Tarıyorlar ha şey yapam. Baksana gaza geldiler, nasıl üstüme geliyorlar. Aha oğlum bu Havari vurmayan Havari bile vurmaya başladı gençler. Baksana nasıl oynuyor. Oğlum oynayamayan adamlar oynamaya başladı ya. Yine mi abilerine verdiler? <laughs> Gidiyordu hadi gidiyordu.
Bir dakika Vahiri at Vahir. Vahir abi.
Havari'yi mi atayım?
Ee, bir dakika.
Attım.
Sende elmas var mı şu an?
Var yirmi üç bin sıfır yetmiş yedi elmas var.
Bize alo kalsana.
Olmaz, maçı alamadım. Niye çocuğu attırdın bana sen?
He?
Çocuğu niye attırdın bana?
Bir dakika bir şey diyecektim de.
Ne dedi? Ne diyeceksin söyle.
Alo kat alo.
Alok mu atayım?
He.
Maçı alamadınız ama.
Olmaz ya, hayrın olsun.
Oğlum siz e-sporcu değil misiniz? Para kazanmıyor musunuz? E-spor klanınız var siz. yirmi bir e-spor.
Ya kopya çekti kopya kopya Yeni açtık.
Nasıl yani yeni açtın?
Bu birliği yeni açtık.
E-spor değil, e-sporcu değil misiniz siz?
Yo yo ne spor, yeni açtık bu birliği, yeni yeni bir hafta olmadı.
Ama birliğin adı yirmi bir e-spor.
Eee gerçek yirmi bir spor değil ki.
Gerçek değil. Niye de sahtesini koyuyorsunuz o zaman, siz çakmacı mısınız?
O pis masum dedi.
Kim dedi?
Pis masum.
Niye öyle dedi?
E, pistir.
He.
Bize alıp kalsana la, hayrın olsun.
Alsaydınız olabilirdi aslında.
Yo yo. Ya bir şey olmaz da alın ya. Alın at ya. Hadi ya.
Oğlum e, sen e-sporcusun, e-sporcusun. Kimseden bir şey isteme.
Gel.
Ben,
Ben Mumya ve Lord. Biz üçümüz sen tek.
Siz üçünüz ben tek. Niye? Alona mı oynayacağız? Kime atacağım?
İkimize de.
Oğlum riskli şimdi ama sen sağlam bir adam çektin yani. Şimdi sen çok büyük risklere girdin yani. Şu an ben tırstım.
Atamazsın ha yani.
Bu sefer bir ve üç atamaz mıyım? Niye?
O çok iyi kafa atıyor. Onu alsan e, hile misin?
Bir şeyler var ama aranızda kalsın, tamam mı? Şey yap.
<laughs> Tamam bir vs üç.
Tamam bir ve üç.
İkimize atacaksın ha, ben var orada.
Ya şimdi bilmiyorum, bakarız, tamam oynar.
Senden bir şey ya, sen, sen hile gibi bir şeysin ya.
Niye öyle diyorsun?
Sen çok kafa atıyordun biz, e, biz dışarı çıktığında sen kellemizi uçuruyordun. O da
Tamam açalım. <laughs> Kafamı uçuruyordun diyordu. Lobideyken kafamı uçuruyordun diyordu. Oo arkadaşlar sağlam oyuncu getirmişler he. Mumyayı getirmişler. Joker dışarıda mı kaldı? Oğlum hepsi içeri girmiş lan. <laughs> Hayır hayır Mehmet. Mac yedi, Mac yedi man. Adamları sinirlendirdim gençler. Jokerler çıldırmış olmalı. Taktik verin, bunlar beni aşayacak he. Keko'yu çıkartırsam aradan. Mumya çıktı arkadaşlar. Ronaldo'yu çıkardık. Evet Mehmet. Mac yedi Mehmet. <laughs> O nasıl gelir? Mac yedi Mehmet. Mumya. yirmi bire mumya. Uy! Lord. Oğlum bunlar oynamaya başladılar he. Uy! Bir mermide iki kuş. Uy mumya. Mumyayı mumyaladılar. Gerçek e-sporcu getirmişsin Mehmet.
Yayıncı mısın?
Tan tanımam ya. Ben tanımıyorum. Ya şimdi ben sana bir şey yirmi bir e-sporun tak takım kaptanı sen misin?
Yok, Masum, <laughs> Masum.
Masum kim?
Masum Belali. İdini atayım İsmail.
Ya sen o klanı niye böyle çalmışlar, ben onu anlamadım. Bu klan kimin klanı şimdi? yirmi sekiz e-sporcu musun?
E, yeni açtık.
E-sporcusunuz yani.
Yok, sahte sahte.
Oğlum niye sen korsan mısın? Korsancı mısın sen? Niye sahte?
Biz e, teşkilat ya bilmiyoruz, bu mumya masum dedi, masum belası dedi teşkilat. Ya ben ne ben teşkilat nedir diyor, sen boş ver diyor, sen adını değiştir yeter diyor.
Oğlum yirmi bir e-spor çok sinirli bir isim ha Mehmet.
E, Masum'u idini atacağız, o, o eski oyuncudur ha, onun hesabı çalınmış. Niye YouTube'un e, YouTube hesabının adını yani TikTok, e, Nimo T V.
Nimo T V mi?
He.
Anda.
Sen hakiki andasın. Oo, oo be malamışım. Aa sen anda, ben seni izliyorum YouTube'da. Sen YouTuber'sın ya, sen ben seni tanıdım ya. Ya biz insanlara vese gidiyoruz, beni kaldır diye beni kaldır. Ya ben nasıl atayım şimdi ya?
Yani çok küfür ediyorlar ha birbirlerine.
Sen küfür etmiyor musun peki?
Yo, ben ben insan gibi oynuyorum valla. Benim bir benim bir tane bu Lord dönürüm var. Onunla birlikte oynuyoruz sabaha kadar yarım saat. Ben bugün çok stresliyim. Bugün ben e, e, L G S sınav e, yani denemeye gidiyorum.
Sen li- liseye mi giriyorsun?
Ben liseye gireceğim Allah'ın izniyle. Benim TikTok'um var, e, görmek istemez.
Niye?
Yüzümü görmek istiyor musun? Yakışıklıyım ha. Abi sen YouTuber'sın, nasıl seni gördük ya? E, şey yapmadık ya. Abi şimdi e, şu an video çekelim mi Dünürümle birlikte?
<laughs> Dünürümle birlikte mi?
Take me in small, breathe me in and let me go.